İyi günler değerli izleyiciler. Dün size seçime doğru belki de bir baskın seçim ya da bir erken seçime gidileceğini ve çok tuzaklar hazırlanmakta olduğunu anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Bakın daha onu anlatırken bazı şeyleri yaşadık bile. Örneğin nedir? Ben ne söyledim size? Dedim ki sosyal medya üzerinden ya da muhalif medyaya çok ciddi baskılar başlayacaktır. Ağır yaptırımlar gelebilir. Hatta seçime doğru bunları kapatma, durdurma, efendim yayınlarını yavaşlatma e, eylemleri de yapabilirler. Ne oldu? Dün bakın gördünüz RTÜK üç muhalif kanala Halk T V, Tele bir ve e, K R T'ye abuk sabuk bir ceza verdi. Yani hepsi bana göre abuk sabuk ama bu çok daha beter. Çünkü neden? Efendim e, bu üç kanal zannediyorum İsmail Saymaz'ın yazdığı bir haberi haber yapmışlar. Yani oradan alıntılamışlar. Nedir? Erzurum'daki bir Kur'an kursunda yedi küçük çocuğun cinsel tacize uğraması. Şimdi bu yayınlandı diye üç kanala yüzde iki ceza verdiler. Yüzde ikiden kasıt şu, RTÜK cezaları öyle oluyor. E, reklam gelirinin yüzde ikisi diye. Yani reklam geliri ne kadar çoksa o kadar ağır para ama e, para cezası oluyor. Ama o reklam gelirini de şey e, saptıyor. Ha, RTÜK saptıyor. Yani siz ona bizim reklam gelirimiz bu kadar demiyorsunuz. O diyor ki şu kadar reklam yayınlamışım, bu kadar gelirin <laughs> olması lazım. Oradan yaptık falan diye. Bakın cezanın sebebi bir haberin yayınlanması. Haber doğru mu? Doğru. Peki bununla ilgili suç var mı? Hayır, yok. Peki ne var? Efendim Diyanet İşleri Başkanlığı RTÜK'e şikayette bulunmuş. Demiş ki bu kanalların haberi veriş biçimi bizi rencide etti. Yani Diyanet buradan rencide olduğunu söylüyor. RTÜK harekete geçiyor, para cezası veriyor. Şimdi bakın gördüğünüz gibi ortada hukuk yok. Bir e, savunma yok. Hiçbir şey yok. RTÜK karar veriyor, diyor ki bu bize aykırı, bastım cezayı. Bugüne kadar yaptığı gibi ama bunlar artacak. Bakın ikinci ne dedim? Bir takım kişilere karşı yıldırma operasyonları yapılacak. Belki e, gözaltılar, tutuklamalar, hatta daha böyle kitlesel gözaltılar falan olabilir. E, baskı uygulayacaklar, siyasilere de olabilir. Bakın dün akşam e, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, eski Başbakan Tayyip Erdoğan'ın işte <laughs> hükümetindeki Ahmet e, Davutoğlu, e, Üsküdar ilçesinde ilçesi sınırlarında düzenlenen, bak Üsküdar ilçesinin belediyesinin falan değil, Üsküdar ilçesi sınırları içinde Marmara Üniversitesi Mezunlar Derneği'nin ya da işte onun bir kolunun düzenlediği iftar toplantısına gitmek üzere hareket ederken Üsküdar Belediyesi'nden ve A K P'den arıyorlar ve diyorlar ki gitmeyin, sizin için iyi olmaz. Neden? Belli ki orada ya protesto gösterisi yapmaya kalkacaklar ya bir şey. Bu şimdilik korkutma. Yarın daha beterleri gelebilir. Bu iki konuyu hemen söylemek istedim. Sıcağı sıcağına dün yaşadım. Şimdi gelelim bugünün konusuna. Bugünün konusu biraz matrak. Yani şöyle matrak. Ben dün sizlerle konuşurken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, ağır e, yük altına girmesi sonucu ulaşımda, e, toplu ulaşımda zam isteğinin e, saray tarafından nasıl reddedildiğini ve bunun İstanbul halkına bir e, gösterge olduğunu anlatmıştım. Yani bir bak kardeşim, İstanbul Belediyesi'nin ipi benim elimde. E, mecliste de ben çoğunluktayım. Yetkili kurullarda da ben e, karar veriyorum. Yani bu İstanbul Belediyesi'nin arkasında durmaya devam etmeyin ya da işte oyunuzu sakın muhalefete vermeye kalkmayın. Gelecek daha beter olurun göstergesi. Fakat ne oldu? Ben sizle bunları konuştuğum sıralarda aa, UKOME tekrar toplandı ve e, zammı geri aldı. Şey, e, zammı yaptı. Şimdi e, bugün baktım bütün e, saray medyası e, zamcı <laughs> e, İmamoğlu demeye başlamış. Efendim İmamoğlu ağır zam yaptı. Şimdi bak kardeşim, yani hakikaten bunu e, herkesin elini vicdanına koyup e, düşünmesini istiyorum. İlk gün zam yapılsa, yani İmamoğlu U K O M E'ye getirip de arkadaş biz bunların altından kalkamıyoruz dese, hani bir yerde doğru diyeceğim ki yani belediye zam yaptı. Hani bugüne kadar biz her zamma karşı çıkıyoruz. Ya işte bu zamlar ölüyoruz, bitiyoruz falan. Ha şunu da söyleyeyim. Doğru, zamlara karşı çıkıyoruz ama yani yapılan bazı zamların e, çaresiz olduğunu da kabulleniyoruz zaten. Yani şimdi siz e, zamların esas sebebi kim? Bugünkü iktidar. Bugünkü saray iktidarı, ekonomiden çok anladığını, çok bildiğini iddia eden ama hiçbir şey bilmeyen bu saray iktidarı. Çünkü neden? Kendi kaynaklarını kontrol edemediği için bütün zamlar ondan kaynaklanıyor. Çünkü enerjiye o zammı yapıyor. Temel gıda şeylerinin zamlarının sebebi iktidarın aldığı kararlar, yanlış kararlar bütün üreticiyi etkilediği için oralar tabii fiyatlar yükseliyor mecburen. Yani siz mazotu pahalı veriyorsunuz, gübreyi pahalı veriyorsunuz, tohumu pahalı veriyorsunuz. Yani bunlarda anormal artışlar yapıyorsunuz. Ha, o zaman e, bir takım zamlara karşı da çıkılamıyor. Yani diyorsunuz ki ne yapayım kardeşim diyor. Yani ben düne kadar elektriğe bin lira öderken şimdi üç bin lira ödüyorsam e ben peki ne yapacağım diyor falan. İşte aynı şey İstanbul Belediyesi'nde başındaydı ve e, zam talebiyle gitti. Ama ne yaptı? Saraydan talimat. Hayır, ben İstanbul halkından intikam almaya devam edeceğim. Ayrıca batsın bu belediye. Çünkü e, madem benden değil, o halde ona zırnık yok dedi. Şimdi ilk bunu yaptılar. Ha, ne oldu ama sonra biliyor musunuz?
E bütün taksici esnafı A K P'li, minibüsçü esnafı A K P'li, halk otobüsleri A K P'li, bunların aileleri, şunları bunları herhalde saraya dediler ki ya abi biz böyle yaptık ama yani söylemesi ayıptır. Bizim on binlerce arkadaşımızı mağdur ettik ve onların hiçbiri bize oy vermeyecek. Üstelik de bugün gösteri yapacak. Onun üzerine belli ki saraydaki bir takım akıldaneler hemen ulaştılar. Dediler ki efendim ne yapalım? Yaptırın zammı dedi. Gece yarısı karar, alelacele olağanüstü toplantı, sabah toplantılar, beş dakika toplantı, oylar hop. Ha ne yaptı? Halkçılık yapacaklar ya kendi kafa. Efendim belediye yüzde elli istemişti, biz onu yüzde kırk olarak verdik diye. Şimdi bu şartlar altında kalkıp da İmamoğlu zamcı demek komik. Çünkü dediğim gibi bir dün zamcı desen, bak yani önceki günkü toplantıdan sonra zamcı desen anlayacağım. Ya diyeceğim ki tamam onlar da iktidar gazetesi. Eh sen onların yaptığı her zamma aa filan diyorsan e buna da yapar. Ama öyle olmadı durum. Paniğe kapıldılar, korkuya kapıldılar. İstanbul halkına bir şeyi gösterdikten sonra, yani bak ha bütün güç aslında bende, İmamoğlu falan yok dedikten sonra mecbur kaldılar, döndüler sırf kendi adamları mağdur olmasın diye. Çünkü belediyeyi batıralım derken A K P'lileri aç bırakacak. E, şöf, taksiciler da A K P. Şimdi bak yok diyenler olabilir. Ben kendi yerimden de biliyorum. Durakta gidiyorsun, <laughs> konuşuyorsun. Bir tane muhalif var, geri kalan hepsi şey. İki tane muhalif var, geri kalan bütün taksi. Çünkü neden? Öyle görmüşler. Yani eğitim düzeyleri, gelir düzeyleri, kültürleri. E yani orayı daha şey görüyor. Bunda ayıp bir şey yok yani. Ama hani göre göre e, oy veriyorlardı. Şimdi böyle bıçak geldi boğazı tam kesecekken uyandı saray. Bu şunu gösteriyor bakın. Tayyip Erdoğan belli ki artık çok koptu. Haberi yok bunlardan. Onun için tuhaf tuhaf açıklamalar yapıyor. Yani ben bazen ulan nasıl olur diyorum yani. Şimdi gene gitti iftar ziyaretleri yapıyor. İftar ziyaretlerinde böyle üst perdeden konuşuyor. İşte manda yoğurdu anlatıyor. Çocuklara diyor ki, gençlere diyor imkanınız varsa dünyayı gezin. Yani doğru, imkanın varsa gezersin ama şimdi hani çocuklar e, otobüs biletleri bile bilmem kaç lira olmuşken e, kaldığı yurttan okula ya da kaldığı evden e, okuluna gitmek için bile e, para bulamazken dünyayı gez falan demek. Ama bakın dün yaptığı bir şey var, ona çok şaşırdım. E, çünkü artık belli ki tümüyle kopmuş. Haberi yok artık. Hiçbir şeyden haberi yok. İnanın yok. Yani ben bunu şaka diye söylemiyorum. Tayyip Erdoğan belli ki dünyadan koptu. Söylediği her şey Hiçbiri gerçeği yansıtmıyor. Mesela bir ekonomide diyor enflasyonu yeneceğiz diyor. İşte faiz şeyini hallettik diyor. Enflasyonda da şey, fahiş fiyatlar yapanlarla mücadele edeceğiz. Ya kardeşim daha bir tane yok. Çünkü olamaz. Kendi yarattıkları düzen bu. Şimdi gene soğan üreticisinin üzerine yürüyecekler. Efendim hasat geç olmuş, fırsatçılar çıkmış. Hemen o. Gidiyorlar marketlerin depolarını basıyorlar. Diyor ki arkada şey var, yağ var. E tamam da vitrinde de yağ var. Ne yapsın adam? Fahiş fiyat lafı, gidin Tayyip Erdoğan'ın marketlerine bakacaksın. Aynı fiyatlar. Değişen bir şey yok. Yani ben hani zincir market diye suçladıkları ki onları savunmuyorum. Ne savunacağım? Bana ne? Ama şimdi zincir market fahiş fiyat diye savundukları yerde peynir neyse Tayyip Erdoğan'ın marketinde de o. Yağ neyse Tayyip Erdoğan'ın marketinde de o. Onun için kopuk vaziyette. Bu bir tehlikeye bakın. Yani bu sarayda artık esas bütün bu işlerin başkaları tarafından kotarıldığı, Tayyip Erdoğan'ın da ayakta tutularak adeta ya da her şeyden tecrit edilerek bir sembol gibi ortada tutulduğunu falan gösteriyor bize. Bu benim için endişe verici. Yani onun için her an her şey olabilir diyorum. Şimdi bakın dün ne dedi? Ankara dedi, Ankara'dayım dedi. Bir yere gitti işte A K P Genel Merkezi'ne. Çankaya'dan dedi buraya geliyorum. Çankaya'da ne işi vardıysa bilmiyorum. Çankaya'dan buraya geliyorum. Çukurdan geçilmiyor dedi. Şimdi ben de diyorum ki arkadaş yani o çukur mu yoksa hız tümseyi mi? Ben anlamadım. Yani son model lüks araçlarla gidiyorsunuz. Yani o arabalar çukura, yani çukura düşmesi bir tekerlek boyu çukura düşersen o arabalarda hissediliyor zaten. Yani hangi çukura girdiniz, ne oldu? Ya da senin a, a, araç şoförlerin o hız tümseklerinden hızlı geçiyorlar. Tabii her hız tümseğinde atladıkça e, öyle bir sarsıntı olur. Aa çukura efendim ne oldu efendim çukur var gene diyorlar. O da aa demek ki çukur var diyor herhalde. Çünkü neden? Yani göz var, izan var kardeşim. İstanbul'da da aynı diyor. E şimdi ben de İstanbul'da yaşıyorum. Şimdi bir falanca yolda bir çukur oluştu başka bir şeydir. Yollar delik deşik çukur, her taraf çukur, o başka bir şey. İstanbul'da öyle, Ankara'da öyle. Ey halkım unutma bunu. Ve bunu ama nereye söylüyor? İstanbul Ankara'ya söylemiyor çünkü İstanbul'daki Ankara'daki o bile bak şaşırır. Çünkü neden? İstanbul'da ona on sekiz milyon her gün bütün İstanbul'u karış karış gezmiyor ki kimse. Herkesin gidip geldiği bir yol var. Ha, kimisi diyor ki ulan benim yolumda yok demek ki öbürleri kötü diyor. Kendi yolunda bir çukur var olan da zannediyor ki bütün İstanbul'da öyle var. Ama esas İstanbul Ankara dışına mesaj veriyorlar. Ve diyorlar ki, diyor ki yani buralar filan bitti kardeşim bak A K P'ye oy vermeyenin hali böyle oluyor diyorlar. Yani komik olaylar da oluyor ama bu komik, trajik komik olaylar bunlar. Türkiye giderek daha karanlığa doğru gidiyor, daha bilinmeze doğru gidiyor. Onun için herkesin çok uyanık ve çok dikkatli olması gerekiyor. Onun için ben buradan hep muhalefete çağrı yapmaya çalışıyorum. Ee, Daha parlak, daha ciddi, laf ötesi eylem gerekiyor. Sokak eyleminden kastetmiyorum. Ama bütün bunları yüzlerine vuracak bir şekilde her gün plan program yapmak zorundalar diyorum. Efendim bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşeceğiz nasıl olsa. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.